SOL Parti Edirne İl Örgütü çiftçilerle bir araya gelerek sorunlarını dinledi. Lalapaşa Meydanı'nda gerçekleşen çiftçi buluşmasında köylü vatandaşlar sorunlarını dile getirerek çözüm beklediklerini söylediler.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Büyünlü köyünden çiftçi, aynı zamanda SOL Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Levent Ceylan, çiftçilerin son yıllarda tarlasını ekemez hale geldiğini, bunun sorumlusunun ise siyasi iktidar olduğunu belirtti.
İçinde bulunduğumuz günler büyük bir yoksulluk ve büyük bir felaket yaşıyoruz. Bunların sorumlusu bizler değiliz. Bunların sorumlusu siyasi iktidardır. Traktörümüze mazot, tarlamıza gübre, hayvanımıza yem alamıyoruz. Ürünlere yılda bir kez fiyat belirlenirken girdilerimiz her gün her gün zam geliyor. Bununla baş edemiyor çiftçilerimiz. Böyle giderse marketler, pazarlar bize müze olacak.
Vaysal köyünden çiftçi Naif Özdağ'ın, köylerindeki taş ocaklarının bölgede tarım ve su kaynaklarına zarar verdiğini belirterek bu konuda mücadele vermeye devam edeceklerini kaydetti.
Ben bizim bölgemizde faaliyete başlamış olan taş ocaklarından azıcık bahsetmek istiyorum. Köyümüzün en büyük, en temel sorunu şu anda taş ocaklarının bölgemize yapmış olduğu tahribat. 2007 yılında taş ocakları bölgemizde açıldıktan sonra o bölgedeki tarım alanlarımızda, su kaynaklarımızda aşırı bir kirlenme başladı. Ve bu arada Süloğlu Göleti'ni besleyen derelerin dereleri besleyen kaynakların tamamı bizim köy meralarından çıkmaktadır. Taş ocağının şu andaki faaliyet alanı o kaynakların çıktığı bölgeye en yakın yerde açılmış durumdadır. Bunun için köyümüzde kooperatifimiz bir mücadele etmektedir. Ortaklarının çıkarları için. Bu mücadelede bize sadece o bölgede yardımcı olan en yakın köyümüz Süleyman Danişment Köyü hem muhtarlık hem de kooperatif olarak, Hacı Danişment Köyü hem muhtarlık hem kooperatif olarak yanımızda bulunmuş. İtiraz dilekçelerimizi İl Çevre ve İklim Değişikliği İl Başkanlığı'na vermiş durumdayız.
Süloğlulu çiftçi Kadir Turan ise artan maliyetler karşısında tarlalarına gübre atamaz hale geldiklerinden yakındı.
Derdimiz büyük dostlar. Buğdaylarımıza gübre atamaz olduk. Tarım girdilerinden çok sıkıntılıyız. Mazot fiyatları, motorun fiyatları, kimyevi gübre fiyatları.
Tarım ilaçları çok aşırı fahiş fiyatlarla yükseldi. İnanın topraklarımıza gübreyi az atarak az verim aldık.
Küçünlü köyünden Celalettin Güngör de çiftçilerin sorunlarını dile getirmekten çekinmemesi gerektiğini kaydetti.
Bu sorunları kahvelerde her gün konuşanlar bizleriz. Fakat eyleme gelip ses çıkarmaya geldiğinde hiçbir arkadaşımız bize destek vermiyor. Korkmayın, sesimiz yükselirse bize bu adaletsizlikleri yapamazlar. Bugün Tarım Bakanlığı'nın bir açıklaması yeni yayınlandı. Diyor ki et ve sütü ucuzlatacağız diyor. Girdilerinizi ucuzlatacağız demiyor. Ofis fiyat açıklıyor, 6 lira diyor. 1 lirayı bana verirsen 3 ay sonra vereceğim diyor. Neden 7 lirayı her an vermiyor? Neden yem fiyatları ucuzlayacak demiyor? Lütfen sesinizi çıkartın. Biz sustukça bizi sömürenler çok olacak. Bakın şu topluluktaki herkes bu yaş grubunda üretim yapmaya çalışıyor. Nerede bizim gençlerimiz? Bu memleketi kiminle doyuracaksınız? Bu daha ses çıkarmayarak nereye kadar gidecek?
Söğütlüdere köyünden üretici Nazım Türkoğlu hayvancılık yaptığını belirterek üreticilerin yaşadığı sorunları dile getirdi.
Bu işi çözülmesi için halkın baskı oluşturması gerekiyor. Halkın tepkileri göstermesi gerekiyor. Bu biri çok şekilde tepki gösterirsek kesinlikle bu duyulacaktır. Bu bize yararı olacaktır diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.